Abone olun lan.
Şöyle vur, şöyle, şu kaleye vur.
Abdullah abi nereye gidiyorsun? Futbolcu. <laughs> Vay be. Lan gerçek kaleye tutuyor adamın attığı. Bundan futbolcu olur.
Ünlü futbol.
Ut.
Seviniyor.
Abdullah koş. Koş la koş la koş la. Aslanım benim be. Tamam mı? Güzeldi be. Kamerayı alıyorum. Evet Abdullah Bey. Evet. Hayır Abdullah atacak, bekleyin. At oğlum kaleye. Kalede orada adam, evet. Aslanım benim be. <laughs> Evet Akif dayısının top oynuyor adam. Abdullah. Abdullah pars ver bir de ben atayım oğlum. Lan oğlum seni bekliyor bu kadar adama.
Adam futbolcu.
<laughs> Hadi oğlum pars ver de gol atalım.
Adam serbest vuruş.
Aslanım be. Geliyor Abdullah geliyor. Abdullah geliyor. Vur.
Tüm sırrını bozdun sen, unutma.
Evet. Aferin parsını verdi. Akif Usta. Akif Usta pars versene. Öbür kaleye gidiyor adam. Hadi oğlum gel at. Bir şey yok hadi. <clears throat> Geliyor geliyor geliyor.
Koş koş koş.
Geliyor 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 gel. Kaleye gitti. Gol yok. <laughs> Geliyor. Vay be.
Arkadaşlar. Migo mami mi kuş mi kuş mi. Bugün sizlerle gezmeye geldim.
Tatlı yiyecek Abdullah. Abdullah canım çok sıkıldı. Ne oynasak?
Yani yerden yüksek oynayalım, yerden yüksek.
Buraya yerden yüksek oynayamayız. Başka bir şey oynayalım. Ne oynayalım? Buldum. Saklambaç oynayalım.
Hadi.
O zaman ilk önce ben ebe olayım, tamam mı?
Dur, nereye sayacağını sen oraya bulalım.
Tamam, ben buraya sayıyorum o zaman.
Hayır hayır, buraya sayma. Gel sana göstereyim.
Tamam hadi göster bana o zaman.
Benim peşimden gel.
Tamam geliyorum. Ay çok yoruldum Abdullah, koştum. Ama burası çok güzel değil mi?
Çok güzel mı?
Yetmez mi? Yetmez mi?
Aha buraya say.
Tamam hadi sayıyorum o zaman.
Say çabuk say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet açtım. Nerede bu çocuk acaba? Acaba nerede? Tüm ağaçların arkasına bakmam lazım. Nerede olabilir ki? Acaba şu ağaçların arkasında mı? Burada yok. Çok güzel bir yermiş burası ama. Acaba bu ağaçların arkasında mı? Peki. Peki bu ağacın hemen... Ah! Ay neredeyse kolumu tikenler batıyordu. Peki bu ağaçların arkasında mı acaba? Buldum! <laughs> Hayır ben sana geleceğim, ben sana geleceğim, ben sana geleceğim.
Beni saydın buraya mı?
Evet.
O sefer.
Aa, olamaz. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Videomuz burada bitti. Biz TikTok çekeceğiz değil mi Abdullah? Öptük. Bay bay. Tabii canım görürüz. Kim en yüksek gidiyormuş.
Abdullah en yükseğe çıkacak. En yüksek. O ne be? Oğlum ayağına bir şey batar, dikkat.
Abi hiçbir şey yapamaz. Burada hiçbir şey yok.
Bunu al. Tamam sen.